Bir şey soracağım, siz ciddi misiniz ya? Tribünden ne demek?
Biz maç izliyoruz, sonradan birbirimize mesajlar atıyoruz.
Ya kim inanır bunu? Bak Merve Hanım güldü ya.
Maç izlediğin adamla mesajlaşıyor musun? Kadınla.
Adam değil, kadınla. Yani futbol seven kadınlar da var de Rasim. İlla erkek mi olmak zorunda fanatikler?
Abla sen hemen pıtı pırtı topluyorsun, <laughs>
Ay niye yok
Hayır, yani
gidiyorsun eve.
olamaz mı yani gidersin ve ayol herkes e, a- aynen
futbol, bir dakika, futbol delisi kadınlar da var.
Tamam, bir şey soracağım.
Yani ben
Ben de...
hemen nasıl
arkadaşlarım var benim bir sürü iş yerinden, şeyden.
Ya bunda haklısınız, kabul ediyorum da yani
Yani çok genelliyorsunuz abi bu konuyu. Ben ben de geriliyorum yani burada şu an.
Hayır bu kadar aşağılama.
Çok gerginim yani.
Bir şey tamam bir şey soracağım. Kayıda geçelim. Ben Rıfat Bey miydi?
Rasim.
Rasim.
Ben Rasim Bey'i de dinlemek istiyorum. Ben anneyi anladım galiba. Ceyda Hanım'ı da anladım.
Elçin, şimdi kayda gireceğiz. Girmeden önce sen bir delir bence. Sonra kayda girilince de birdenbire kameralar kayıttayken yüz seksen derece dön. Birden asil bir kadına dönüş.
Peki neyi dinlemek istiyorsunuz ben?
Sizce siz buraya neden geldiniz? Neden şu anda bütün
Daha
Ay benim
Ben söyleyeyim.
kay, kay...
sinirimi bozmayın gerçekten neden?
Ben sö- Anne.
Çünkü bu kız almış bunu buraya getirmiş
Anne.
Ay niye bağırma bana?
size yazmış yani.
Sürekli evde böyle işte yani.
Biraz sessiz, sakin, çekime gir, biraz kayda gireceğiz
Annem.
Girdik mi kayda?
biraz sonra. Gireceğiz, bir saniye, daha girmedik. Girmedik daha.
Anneciğim.
Daha, daha girmedik kayda.
Kayda girmeden şunun içine bir şey alabilir miyim de Elçin?
Önce bir hemfikir olalım.
Şunun içine bir şey alabilir miyim? Bir, bir şey var mı enerji içi?
<laughs> Daha sert bir şey.
Su değil, ay, ay, affedersiniz. Daha sert bir şey alabilir miyim?
sert bir şey ne?
Sert bir şey, nasıl yani? Sert bir şey, kola var en fazla.
Yani şey ka, sert kahve falan.
Elçin Hanım, alkol içemezsiniz.
Ay siz kul, hani buradasın.
Ben kullanmıyorum alkol şu an.
Anne lütfen ya.
Kimse alkol almıyor şu anda.
Anne. Anne.
Alkol...
Lütfen ya, rica ediyorum ya.
Tek ama yok mu? Ne bu? Su mu?
Kola.
Kola mı?
Tamam deyip kes konuşmayı aşkım. Tamam de. Kayda giriyoruz artık de.
Bir saniye, tamam, kayda giriyoruz.
Sürekli şikayet. Süre...
Kayda gir arkadaşlar, tamam, vakit de yok.
Bilmiyoruz ki yani.
Hazırız.
He.
Evet, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama Ceyda Hanım böyle bir su içme aralığı verdik, bir dinlendi.
Elçin, Merve'yi çok beğenmeye başla. Sanki gelin adayıymış gibi. Ee, Ceyda sen de bu durumu kıskanacaksın yalnız.
Yürüyün. Hayatınızda daha düzgün ve daha doğru devam edin.
Seni gerçekten öpeceğim. Bak, bak.
Ama beni öpmeyin, hanımefendiye düzgün davranın.
Kaç, belki de aynı yaşlardasınız birlikte bak kızım.
Örnek al de bak, örnek al.
Bak örnek o al. Bak
Ay iyice...
Allah.
ahlak, edep, terbiye kökten gelir. Sonradan olmaz.
Ne diyor ya?
Kökten gelir, anladın mı? Bu çocuk
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim.
Ama şu an bakın.
susuyorsa benden aldığı terbiyeden dolayı susuyor.
Hanımefendi bir saniye.
Benim sinirimi bozma Ceyda.
Bir saniye hanımefendi, bak Merve Hanım'ı öveceğim diye gelini gömdünüz
Bir şey söyleyeceğim. Bakın ben
Hayır,
şu an.
diyorum ki, hayır bakın çok teşekkür ama ben,
o çok düzgün bir kız. Allah onu nazardan... Var mı sevgiliniz?
Öyle.
var. Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Maşallah.
Çok özür dilerim.
Maşallah.
Ben bu şiddetin içinde değilim dedim size.
Merve Hanım'ı beğendiniz. Öyle bir gelin, gelin olsun ister misiniz?
Ben sizin şiddetinizi...
İsterim, ne güzel konuş.
Ama bakın, peki ben sizin gibi bir kayınvalidem olsun ister miyim acaba?
Her akşam konserde. Sen ister misin Merve?
İstersin, sen bayılırsın bana. Sen benle otur iki dakika sohbet et, sen bana bayılırsın. Şu andaki gördüğün form başkadır.
Bakın onun adına
Neden?
Ya Ayşegül nerede, bu kız nerede dedim ben
düşünüyorsunuz.
Ay
Sana de.
Diyeceğim buna gerçekten.
Ayşegül nerede, bu nerede? Al, al daha konuşamıyorum ben konuş. Ayşegül nerede, bu nerede? Al, al daha konuşamıyorum.
Anne tamam ya. Gerçekten yeter ama yani ya.
Evde de böyle mi?
Hep böyle.
Siz bunları
Oo.
O da öyle.
çözemezsiniz canım kardeşim.
Ben çözmek için değil.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Evde de böyle mi?
Bu hep böyle.
Bu hep böyle mi? Hep susar mı?
Susacak tabii, akıllı çocuk.
Ne demek susacak?
Saygılı çocuk, saygılı, saygılı. Ne beni
Peki
Sustum, saygı
kırıyor ne onu.
susmanın adı saygı mı?
gösterdim.
Saygı tabii.
Ama bakın.
Yani susmak saygı, öyle mi?
Elçin sen şimdi bir anda kalk ve Merve ile aşkımın arasına otur. Yani Ceyda'nın yanında oturmak istemiyorsun artık.
Bir siz ben e, tövbe estağfurullah.
Ben bıktım senin suratından, yemin ederim.
Aa!
Hayır, oraya geleceğim.
Aa! Hey hey! Ha.
Bir saniye, bir saniye.
Geleceğim, sizin yanınıza geleceğim.
Ha, bir saniye.
Ay, ay, aşk, kaç çocuk.
Otur, gel abicim gel.
<laughs> Korkuttun kızı Elçin.
Gel abicim gel. Bir keselim yayını bir saniye abicim gel.
Ay ödüm koptu.
Yok
Ne yaptın
Yapma.
hayatım, ne münasebet.
hanımefendi?
Hayatımda ben ben
Siz bir saattir o kadar şiddetli
Ama bakın yayın...
bir karıncayı ezmem.
konuşuyorsunuz.
Yürüyen ters dönmüş hamam, hamam böceğini ters çevirir yürütürüm ben.
Ne yapmazsınız? Bir saattir kadını mahvettiniz burada hanımefendi siz.
Elçin Hanım oturur musunuz? Bir keselim.
Merve'ye çok iyi davran Elçin şimdi.
Keselim.
Neden ağlıyorsun ki?
Ben onun yanında oturmak istedim.
Neden ağlıyorsun diyorum sana.
Tamam benimle konuşma artık, senle bitirdim ben artık hiçbir
Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun?
Bir saniye.
Ay şu
şey
Bir koltuğu alabilir misiniz?
kızcağıza bir su verin.
Bir yayını keselim, arada konuş yaparız.
Merveciğim.
Bir koltuğu alabilir miyim?
Hayır.
Ama bir saat karıncayı ezmem diyorsun.
Ay saçlarının rengi çok güzelmiş. Bayıldım saçının rengine, gerçekten bayıldım ya.
Bir saattir kadın, ben karıncayı ezmem diyorsunuz. Kadını
Alalım öyle.
Canım.
mahvettiniz.
İşte genç bir kadın böyle olur de.
Görüyor musun? Bak ne kadar sade giymiş.
Elçin Hanım bakın Merve Hanım'ı bir saniye yayında değilim şu an.
Bak mevsim mevsim giyinmiş, mevsim.
Elçin Hanım.
Hanımefendi benim kıyafetim değil ki problem. Karşınızda ana baba evladı gencecik pırıl pırıl gık demeyen problemi olduğunu sizle anlatmaya anlatmaya çalışan bir kadın var. Yapma. Ya Allah aşkına sesini çıkar be kardeşim. Durmuş gibi ya.
Ay yemin ederim o senin
Ama
Ne ama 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 ne? Ne ama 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 ne?
senin yanında enerjim.
Anneye bak Merve.
Ne ama ne? Rasim, Merve bile nefret etti senden.
Bir saniye bak Elçin Hanım sizin yüzünüzden konuşmuyor.
Bakın ben demiyorum ki.
Merve Hanım'ı beğenebilirsiniz bir saniye. Beğen, ama Merve Hanım'ı överken niye gelini,
Ya bayıldım bayıldım.
Çiçek gibi gelininiz var hanımefendi.
gelini aşağı çektiniz şu an?
ama siz çok yani çok kırıcı konuşuyorsunuz.
Neden kırıcı?
Elçin şimdi elini masaya vur ve fırla ayağa. De ki ya ben ya o. Kimse zaten benim tarafımda değil.
Neden kırıcı konuşuyorum? Bir saattir hanımın ağlıyor arkadaşım.
Anladım ben. Hayır, hayır bir dakika. Ben net bir şey söylüyorum
Ben demiyorum ki annene
Sakin olun
arkadaş.
saygısızlık
Elçin Hanım bir
Hayır.
yap.
saniye.
Bak lütfen kesmeyin. Çok rica.
Anne otur şuraya ya.
Ya hayır hiçbir şey de kesmeyin.
Ya otur ama yani.
Çok rica. Ya ben ya o. Oo. Kimse benim... Ya ben ya o. Anlaş. Kimse benim tarafımda değil. Bak bu net. Bak Rasim bunu ya çözersin ya çözersin.
Anne bunu burada mı tartışacağız?
Bak burada konuş.
Ya burada mı konuşalım ya?
Elçin çok sinirlen, koltuğun üstüne çık.
Siz başka bir cümle biliyor musunuz acaba burada mı konuşalımın dışında? Niye buradasınız o zaman?
Ya benim sinirimi bozma. Ya benim sinirimi bozma.
Bak vallahi billahi seni.
Elçin Hanım bir saniye, bir saniye.
Tamam sakin, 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 sakin,
Keselim mi?
Ya anneciğim lütfen rica ediyorum.
sakin, sakin Elçin Hanım. Ne olur, ne olur çok korkuyorum ben.
Anneciğim lütfen diyorum bak rica ediyorum senden.
Ne olur ben çok tedirgin oluyorum lütfen.
Ya hatırım için sakin olur musun?
Hala hatırım için diyorsun, reddetme. Bir saniye.
Anneciğim neden böyle bir şey yapıyorsun?
Bir su içmek ister misiniz Elçin Hanım?
Rica ediyorum.
Gelirken bana söz vermedin mi anneciğim? Sakin olacağım demedin mi?
Bana söz vermedin mi gelirken? Sakin olacağım demedin mi ya?
Evde de böyle.
Korkuyoruz.
Evde de işte hep böyle.
Hayır, bir sürü insanların yanında nasıl davranıyorsun bize ya?
Bana ne onlardan? Hepsi benim çocuğum yaşında onların. Bana ne onlardan?
Alsaydı şimdi rahatlardı, hiç böyle bağırmazdın değil
Ne olur.
Ama
mi?
Ne olur.
Sen bunlardan mı güç alıyorsun de Elçin?
Sen de güç mü aldın buradan?
Tamam ne olur. Sakin.
Bizi buralara kadar düşürdün.
Tamam yap.
Ailemizi, sen benim soyadımı böyle yapamazsın, anladın mı?
Yapmayın ne, ne olur, ne olur, ne olur.
Buralarda, ya kesin kardeş, kesin,
Kes, kes, kesik.
kestik zaten, yayın dediniz.
kesin ben fazla.
Bu şekilde veremem ki ben yayını zaten. Bir sakin olun.
Tamam ne olur.
İçmeyin şunu.
Su su.
Ne içiyorsunuz?
Su.
Hayır.
Su içmiyor, başka bir şey içiyor ya.
Yani biz biz bunu başka bir yerde tartışsaydık annem böyle yükselmeyecekti. O şu anda burada...
Hiç de alakası yok. Evde de böyle.
Sus terbiyesiz diye hep Ceyda'nın sözünü kes.
Ay, yapma Ceyda,
Sen yok ki evde.
Sus!
yapma.
Terbiyesiz sus!
Ne olur.
Ceyda yapma ya.
Edepsiz!
Bak hep böyle işte evde de. Sen yok.
Allah rızası için.
Konuşturma bana!
Bakın ben çok korkuyorum. Ne olur yapmayın.
Ne yani?
<laughs> Bu kız buradan gidecek diye bağırıp sandalyeye çık.
Kim?
Anneniz.
Var.
İçiyor tabii ki.
Çabuk kız buradan gidecek. Bırak.
Bir saniye, bir saniye.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.